Bu dersimizde N L T K kütüphanesini kullanarak basit bir chatbot nasıl yapılır onu göreceğiz arkadaşlar. Chatbotumuzda çeşitli sorular ve cevaplarını düşüneceğiz. Şeklinde sorulara nasıl cevap vereceğimizi göreceğiz. Başlayalım. Uygulamaya başlamadan önce pip install N L T K şeklinde kütüphanemizi önce Python'a kuruyoruz. N L T K kütüphanesinin ayrıntılarına N L T K nokta org adresinden erişebilirsiniz. Açılımı Natural Language Toolkit demek. Yani doğal dil aracı şeklinde geçiyor. Burada örnekleri de mevcut. Nasıl bir mantıkla çalıştığını söylüyor. Buradaki amacımız yüzde yüz her şeye cevap verebilen chatbot yapmak değil. Bu chatbot'un mantığını anlamak aslında. Natural Language Toolkit'in aslında kullanımını öğreneceğiz bu dersimizde. Bu sayfada kendisine ait bazı özellikler tanıtılıyor. Modülleri alt kısımda buradan görebiliyorsunuz. Biz de bu modüllerden chat modülünü aslında kullanacağız. Tüm doğal dil işleme verilerini kullanmak isterseniz bunu download etmeniz lazım. Yalnız İngilizce bunu download ediyorsunuz. Biz bu dersimizde bunu Türkçe nasıl kullanacağımızı inceleyeceğiz. Pip install N L T K diyerek kurduğunuzu artık varsayıyorum. Bu kısımda önce projemize, kütüphanemize dahil edelim. From diyorum. N L T K kütüphanesinden chat modülünün altından util modülünü çağırıyorum. Bunun içerisinden de neyi kullanacağım? Chat ve reflections kısımlarını kullanacağız. Hepsini dahil etmiyoruz çünkü çok büyük bir kütüphane. O yüzden sadece kullanacağımız modülleri dahil ediyoruz. Modülün içerisinde aslında en önemli kısım oluşturacağımız çiftler. Yani kullanıcıdan gelecek sorulara karşı verebileceğimiz yanıtlar arkadaşlar. Bunları büyük bir kütüphane eğer elinizde varsa oradan buraya import edebilirsiniz. Ben şimdilik örnek olarak bazı cümleler yapacağım. Örnek olarak çiftler diye bir değişken oluşturup bir dizi şeklinde bunu açıyorum. Şu şekilde genişletiyorum. Kullanıcıdan nasıl bir soru gelebilir? Onu önce bir düşünüyorum ve onu buraya dizilerin içerisinde çiftler halinde yazacağım. Yani bir soru bir cevap, bir soru bir cevap şeklinde yazacağım. Örneğin ne gelebilir? Benim adım Volkan diye önce bir selamlamış olabilir. Ve hemen ona cevaben merhaba Volkan, nasılsın diyelim. Şimdi bu şekilde içerisine çiftler koyacağım. İkinci çiftim için şuraya virgül atacağım. Aynısından devam edeceğim. Tabii bu çiftler içerisinde biraz oynamalar yapacağız. Şimdi en basit kısmıyla nasıl kullanacağımızı görmeye çalışıyoruz. Önce chat diye bir değişken oluşturup bunu Chat modülümüzden bir çağıralım. Onu aktaralım. Benden ne istiyor bakın? Pairs, çiftler istiyor. Daha sonra da reflections istiyor. Dictionary varsa diyor. Bir tane dictionary kullanabilirsin diyor. Ben önce pairs'larımı yani çiftlerimi buna veriyorum. Bundan alacaksın kardeş diyorum. Şu an bir tane var ama bunun çok büyük bir dosya olduğunu düşünün. Oradan kontrol edebildiğini düşünün. Bir de reflections istiyormuş. Reflections'a birazdan bakacağız. Şimdi hata vermemesi için reflections'ı da verdim buna. Ne olduğunu birazdan göz atacağız. Bir de chat'in sonlanabilmesi için chat nokta converse diye bir özelliğimiz daha var. Burada bakın bir quit istiyor. Karşısında str istiyor. Yani ne yazayım da bu chat sonlansın. Onu istiyor aslında. Kardeşim diyoruz biz senin quit'in şöyle tırnak içerisinde ben e, bitti yazınca bitsin. Artık chatimiz sonlansın şeklinde istiyorum. Şimdi tek bir sorumuz ve tek bir cevabımız var. Tabii ki birazdan bunları artıracağız. Bir çalıştıralım bakalım nasıl olmuş. Direkt run kısmımızda aslında bize soruyu şu an bekliyor. Ne demiştik sorumuzda? Benim adım Volkan. Önce tanışıyorduk hatırlarsanız. Benim adım Volkan diye yazdım ve bastığım zaman evet merhaba Volkan nasılsın şeklinde bana direkt şuradaki cevabı verebiliyor. Evet, farklı şey söyleseydim benim adım Mehmet deseydim mesela none geliyor. Çünkü onun bir cevabı yok. Yani böyle bir soru yok. Soru olmadığı için karşılığını da bulamıyor ve bu şekilde none olarak veriyor karşıma. Yani buraya ne yazarsanız artık onun karşılığına none geliyor. Şimdi birazcık da bu çiftlerimizle oynayacağız. Şuraya bakalım bitti yazalım ne yapıyor? Evet, bitince prosesi bitiriyor. Tabii karşılığından bittiğinde önce bir çiftler içerisinde arıyor. Ama en azından chat'i artık bitiriyor. Tekrar çalıştırmam gerekiyor. Şimdi buradaki ismin ne geleceğini bilemeyebiliriz. Gelecek string'in ne olduğunu bilmediğimiz zaman burada şöyle bir numara yapıyoruz arkadaşlar. N L T K kütüphanesi aslında buna izin veriyor. Burada içerisine şöyle nokta ve yıldız diyorum. Yani bu kısmı ne olursa kabul et diyorum. Bir daha bir çalıştıralım. Benim adım Ali dedim. Merhaba Volkan nasılsın dedi. E, buradaki ne olacak? Tabii burayı da de, ne yapmamız lazım? Ona göre değiştirmemiz lazım. Şuradaki değerle şuradaki değeri eşleştirmemiz lazım. O zaman buraya ne yazalım? Buraya da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. yüzde bir yazıyoruz. Bir tane daha bundan kullansaydık ikincisine yüzde iki, yüzde üç o şekilde sırayla devam ediyor. Yani şunların sıralamasına göre alıyor. Şimdi bir daha çalıştıralım. Benim adım Behiç dedim. Merhaba Behiç nasılsın şeklinde bunu bakın aldı ve direkt orada kullanabiliyor. Peki şurada bir reflections kullanmıştık. Bu ne? Bu reflections'ı neden istiyor bu chat? Şimdilik şu chat'in şeyini bir kapatalım. Sormasın. Altına print deyip bu reflections'ı yazdıralım bakalım. Ne var içinde merak ettim. Çalıştırıyorum. Reflections'ın aslında bir çeşit sözlük olduğunu görüyorum. Bakın I am gördüğü zaman bunun karşılığını you are olarak çeviriyor. I was gördüğü zaman you were olarak çeviriyor ve bu şekilde gidiyor. Bazı string değerleri bu şekilde karşılıklarını yazmış bakın. Demek ki benim kullanacağım cümlenin içerisinde I am'li bir şey geçtiği zaman onu you are'a otomatik olarak çevirecekmiş. Bir deneyelim önce İngilizcesini, daha sonra Türkçesini yapmaya çalışırız. Bunu kapatıyorum ve Chat'imizi tekrar açıyorum. Metin değerinin burada da geçmesi lazım. Yoksa ne dönüyordu bana? None dönüyordu. O yüzden önce şu benim adımı bir kullanalım. Ondan sonra da tekrar I am yazıyorum. I am Volkan. Bastım. Bakın. Merhaba. I am'i ne yaptı bakın. I am'i you are şeklinde çevirdi. Daha sonra Volkan nasılsın şu kısmını ekledi. Demek ki reflections dediğimiz şeyler bizim yansıma olarak kullanacağımız kelimeler. Yani hangi kelimeye karşılık ne geldiğini bu şekilde biz de yansıma olarak kullanabiliriz. O zaman kendi reflection'ımızı oluşturabiliriz. Şuraya bir tane yansımalar diye bir tane sözcük oluşturuyorum. Şöyle kıvırcık parantezler arasına alacağım. Örneğin merhaba dediğini varsayalım. Her merhaba kelimesini merhaba nasılsın olarak değiştirsin. Mesela gittim desin. O da gittin olarak çevirsin. Evet, bunu da test edebilmek için şimdi bu, bu kelimeler tabi burada geçmiyor. O yüzden çiftlerimiz içerisinde kullanmak yerine şurada converse'e bir kapatacağım. Onun yerine şu şekilde bir test edeceğim. Chat'i şöyle substitute diye bir özelliği var. Onun içerisine direkt cümleyi ya da kelimeyi neyse vereceğim. Tabii şu reflections'ı şimdi değiştireceğiz, değil mi? Kendi yansımalarımızı vereceğiz buna. Bu şekilde. Substitute'un içerisine örnek olarak şu merhabayı bir deneyelim. Yansımamız çalışıyor mu diye. Tabii ne yapalım? Bir de bunu ekranda görebilmek için bir de print'in içerisine alalım. Merhabayı merhaba nasılsın diye otomatik çevirmesi lazım. Evet, merhabayı bakın merhaba nasılsın şeklinde çevirdi. Yansımaların özelliği, hani siz ekstra olarak buraya yazmanıza gerek yok. Buradaki kelimeler içerisinde geçtiği zaman otomatik olarak onları çevirme işlemini yapacaktır. Şimdi substitute'ümüzü kapatalım. Chat'imize geri dönelim. Şurada birkaç tane daha çift oluşturalım. Şimdi selamlamalarda neler verebilirler? Mesela birden fazla selamlama şekli olabilir. Hepsi için tek tek sözcük değeri oluşturmak yerine hepsini tek bir dizi değeri içerisinde aslında saklayabiliriz. N L T K buna da izin veriyor. Bunu nasıl yapacağım? Hemen soru değerlerim içerisine şöyle parantezle yazacağım bunları. Direkt parantez içerisine yazacağım. Örneğin bir tanesi merhaba olabilir. Başka neler olabilir? Arasına düz çizgi işareti koyuyorum. Selam olabilir. Başka selamünaleyküm olabilir. Bu şekilde hani gelebilecek selamlama şekillerini düşünüyorum. Bir tane de hey diyeyim. Hey böyle. Bu şekilde selamlama çeşitlerini devam ettirebilirsiniz yazmaya. Şimdi bunun karşılığında da hemen şuraya bir tane virgül atıyorum. Yine dizilerim içerisinde yazacağım. Ne diyeceğim? Merhaba, nasılsın şeklinde söyleyeceğim. Bir deneyelim bunu. Mesela önce merhaba diyorum.
Merhaba nasılsın dedi. Selam diyorum. Merhaba nasılsın dedi. E bunları da değiştirebiliriz. Mesela hey de diyelim. Hey de, hey de hepsine merhaba nasılsın diyor. Çeşitleri de aslında değiştirebiliriz. Her seferinde onu demesin. Mesela merhaba dediğimde merhaba nasılsın desin ama selam dediğimde farklı bir şey söylemesini istiyorsam onu da aynı şekilde buraya çeşitlendirebiliyorum. Cevap değerlerime aralarına virgül koyarak sırayla yazacağım. Aleyküm selam dedim mesela. Üçüncüsünde hey nasıl gidiyor gibi bir şeyler yazalım. Evet, bir çalıştıralım bakalım nasıl olmuş. Mesela merhaba dedim. Önce hey nasıl gidiyor? Arasından bakın bir tane rastgele seçti. İşte selam dedim mesela. Aleyküm selam seçti. Bakın hey seçtim mesela. Merhaba nasılsını seçti. Bu şekilde tekrar hey diyorum mesela. Cevaplardan rastgele bir şekilde seçim yaptırabiliyoruz. Farklı desenlerimize de bakalım. Mesela birden fazla şuradaki asteriskli işareti kullanmayı bir deneyelim. Mesela tırnaklar içerisinde önce sorumuzu bir hazırlayalım. Gün kısmımızı bir boş bırakıyorum. İşte nokta yıldız şeklinde hava çok diyorum. Ondan sonra bu kısmını da şöyle nokta yıldız yapıyorum. Bu şekilde bir soru hava çok şeklinde geldiği zaman başını sonunu biz tamamlamaya çalışacağız. Örneğin kullanıcı dedi ki bugün hava çok soğuk dedi mesela ya da bugün hava çok güzel dedi. Bugün hava çok güneşli falan dedi. Bu şekilde bir soru geldiği zaman bunun cevabını oluşturmaya çalışalım. Hemen virgül dedim. Cevabımızı buraya oluşturuyorum. Hemen tırnaklar içerisine. Bugünün cevabı olarak ne diyeceğim? Hemen yüzde bir diyeceğim. Buraya ne yazdıysa dün de diyebilirdi. Bugün işte bugün hava diyelim ki yüzde iki diyelim. Güzel ya da kötü ya da soğuk. Bence keyfini çıkarmaya bak. Bu şekilde söyledim. Şurayı düzelttik mi? Evet. Şimdi çalıştırabilirim. Bugün hava çok kasvetli yazdım. Bugün hava kasvetli. Bence keyfini çıkarmaya bak gibi e, mantıksız da bir cevap oldu. Ama siz kendiniz de bunu geliştirebilirsiniz. Mesela dün hava çok güzeldi. Dün hava güzeldi. Bence keyfini çıkarmaya bak şeklinde bu şekilde ara değişkenleri de değiştirerek aralarda kullanarak farklı cümleler türetmeniz mümkün. Yine başka bir cümle örneği daha oluşturdum ben o arada. Mesela en güzel şehir, şöyle bıraktım boşluk. Sana katılıyorum. Nevşehir'in yemekleri de çok güzeldir şeklinde bir tane cevap yazdım. Bir de bunu çalıştıralım. En güzel şehir Ankara dedim mesela. Çalıştırdım. Sana katılıyorum. Ankara'nın yemekleri de güzeldir şeklinde. Tabii bu e, ekleri de düzeltmek gerekiyor ona göre. üç tane buna cevap yazdım. Bir deneyelim bakalım. Diyelim ki kullanıcı şöyle dedi. En güzel şehir Ankara dedi.
Ankara'nın doğası da güzeldir diye cevap verdi. Tekrar soruyorum. En güzel şehir Ankara dedim. Ankara'nın doğası da aynı cevabı verdi. Tekrar sordum. Sana katılıyorum. Ankara'nın yemekleri de güzeldir. Ankara'nın insanları da şahanedir şeklinde bu şekilde çevirmeye devam ediyor. Kendiniz de bunları artık hani türetebilirsiniz. Mesela bu bot olduğuna göre bota özel sorular sormuş olabilirler. Değil mi? Mesela senin yaşın kaç? Yaşın kaç diye bir soru geldiğini düşünelim. Şöyle cevaben yaşım yok ama de iki bin yirmi bir yılında üretildim. Baş kısmını bilmiyorum, tahmin etmiyorum. Şöyle memleketini sordu. Bakın çift parantez bu sefer kullandım. Memleket dediler ya da nerelisin dediler. Hangi şehir dediler. Hangi ülke dediler şeklinde Ankara, Türkiye gibi bir cevap verebilirim. Çalıştıralım. Bot nerelisin dedim. Ankara, Türkiye dedi bakın. Memleket yazsam da onu söyleyecek. Bakın memleket dedim. Ankara, Türkiye şeklinde sordu. Yaşın kaç dedim. Şöyle yaşım yok ama iki bin yirmi bir yılında üretildim şeklinde. Örneği artırabiliriz arkadaşlar. Siz de bu şekilde çiftlerinizi, yani soru ve cevap şeylerini türetip bu şekilde bir chatbot üretebilirsiniz. Aslında chatbot'un esprisi bu çiftleri oluşturabilmek. İngilizce olarak hazır cevap çiftleri var. Bunlarla ilgili N L T K'nın kütüphanesinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tüm çiftleri indirebilmek için N L T K download demeniz yeterli. Tabii bu gelecek şey İngilizce gelecektir. Siz bunu hani Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz, çevirirsiniz ya da hazır sözcükleriniz elinizde varsa bunu Python'a uygulayıp N L T K kütüphanesi sayesinde bir chatbot'u çok hızlı bir şekilde türetebilirsiniz.